Staj meselesi de tabii çok o da speküle edilen bir konu. Neticede birçok arkadaşımız çalışma hayatına staj ve çıraklıkla başlamış. Evet. Ama o başlangıçlar sayılmıyor. Ben onunla ilgili birkaç yazı da yazdım. Özellikle 41. maddede iki önemli karine var bununla ilgili. Bir, avukatlar stajlarını borçlanabiliyorlar. İki, anneler de doğum borçlanmasında stajı başlangıç sayıp ve bir başlangıç olarak kabul ediliyor orada. Dolayısıyla hem başlangıç kabul edilmesine bir örnek var hem de borçlanmaya bir örnek var. Tabii onunla ilgili ne karar verilir bilemem ama şu anda onunla ilgili bir gelişme de yok. Onu da söyleyeyim, hani bir beklenti varsa.
Evet, neticede bu vatandaşlarımız da stajyer de olsalar, çırak da olsalar aktif olarak çalışma hayatının içindelerdi.
Çalışmış. Bir prim yatırılmış.
Bu da Türkiye'nin gerçeği. Siz çıraksanız ya da stajyerseniz belki de normal çalışanlar çok daha ağır koşullarda çalışıyor da olabilirsiniz.
Doğru.
Aslında bir işveren bir stajyerin
Hem de çocuk yaşlarda tabii çalışılmış.
ya da çırağın sigorta primini çalışan olarak da yatırmayı tercih etmiş olabilirdi. Öyle tercih etmiş olsaydı bir gün bile bu vatandaşlarımızın hepsi emeklilikte yaşa takılan olarak değerlendirilecekti ama maalesef öyle değil.
Doğru. Aynen. Şimdi bu arkadaşlarımız diyorlar ki biz o günleri borçlanalım, hatta devlet için bir kaynak da oluşturalım.
Evet.
İşe giriş tarihimiz de başlangıç sayılsın. Taleplerini biz zaman zaman dile getiriyoruz. Dediğim gibi bu 41. maddedeki o emsal nitelikteki o iki önemli konuyu da ben anlatmıştım. İnşallah o bir netice alınır. EYT'de dediğim gibi geldiğimiz nokta bu. Ara bu yasa çıkar. Ocak'ta başvurular başlar. Şubat'tan itibaren de maaşlar ödenmeye başlar. Şimdi burada iki yönü var aslında EYT'nin. Bir de işveren yönü var.
Evet.
Netice itibariyle hızlıca ondan da bahsedeyim.
Lütfen, çünkü bugün Sayın Akkol'un açıklamaları oldu bu konuda.
Doğru.
Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar emeklilik dilekçelerini verdikleri vakit işten çıkmaları gerekecek.
İşten çıkmış oluyor.
İşten çıkmaları haklı fesih olduğu için değil mi? Birikmiş tazminatlarını da almaları gerekecek.
Tazminat hak edecekler.
Şimdi bir kurumda birden fazla vatandaşımız emekli olmak isteyebilir. Bunların hepsinin tazminatının, kıdem tazminatının ödenmesi şirketler için büyük bir yük oluşturabilir.
Aynen. Doğru.
Ya da çalışmayı tercih edebilirler ki Sayın Akkol %80'inin galiba yanlış hatırlamıyorsam çalışma hayatına devam etmek istediklerini söyledi.
Aynen. Şu anda çalıştığın. Aynen.
Ancak emekli olmayan bir çalışanın priminden çok daha yüksek bir prim ödemek durumunda kalıyordu işveren emekli olup da çalışmaya devam eden çalışanları için.
Aynen. Doğru.
Nedir son durum?
Orada tabii sosyal güvenlik destek primi daha yüksek. Özellikle işveren açısından daha yüksekti. Orada 5 puanlık bir işverene destek verilecek bu anlamda çalışan, emekli çalıştıran işverenler için. Ama şunu söyleyeyim, orada tazminatlar açısından küçük bir restoranda, kocaman bir holdingde hiçbir kaynak ayırmıyor. Netice itibariyle hani biz bir tazminat fonunu tartışırken aslında eğer o fonu gerçekleştirebilseydik, o statükayı yıkabilseydik bugün bu konuyu konuşmayacaktık.
Netice itibariyle bugün talepler karşılık buldu. Kredi Garanti Fonu ile işverenlere EYT'lilerin tazminatı ödenmesi için bir kredi açılacak.
Peki.
Dolayısıyla hem işçiler hem işverenlerin tazminatları garanti altına olmuş olacak.
Peki.
Ama şunu söyleyeyim bir cümle.
Kısaca bir cümle lütfen.
Evet, bu EYT'li dediğimiz çalışan arkadaşlarımızın ortalaması 45, 48, 49 yaşlar. Yani o işverenler için en kalifiye elemanlar. Onları da kaybetmek istemeyeceklerdir.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz sevgili Faruk Erdem.
Ben teşekkür ederim.